Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Hikmet'in 40 Kapısı isimli eserimizin 37. hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde Enes bin Malik radıyallahu anh'tan bize ulaşmış. Hadis-i şerifimizin metnini okuyalım. Üzerinde hep beraber düşünelim, anlamaya çalışalım inşallah. An Enes'in radıyallahu teala an fekâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İnne şeytane yecri minel insani mecrad demi. Sadaka Resulullah. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki muhakkak ki şeytan insanın damarlarında kan nasıl dolaşıyorsa insanın damarlarında öylece dolaşır buyuruyorlar. Bu aslında hadis-i şerifimizin küçük bir kısmı. Bu hadis-i şerifimizin söylenmesine sebep olan olay ise şu değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam Ramazan-ı Şerif'te nezaketi gereğince, eşine olan hürmeti gereğince ve bir de böyle gece karanlığında gidip gelmesi sıkıntı olduğu için annelerimizin, Efendimiz Aleyhisselam annemizle beraber evine doğru gidiyormuş gece karanlığında. O arada Üsame bin Zeyd radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'ı fark ediyorlar. O da onlara eşlik ediyor. Gece karanlığında yürümeye başlıyorlar. O esnada bir iki tane sahabe efendimiz de artık namaza mı gidiyorlar, teheccüden mi geliyorlar veya nasıl bir meşguliyetleri varsa Efendimiz Aleyhisselam'ın geldiğini görüyorlar. Hemen ayağa kalkmışlar. Efendimiz Aleyhisselam'la selamlaşıyorlar. Onlar annemizi fark edince biraz hızlı hareket edip hani onları rahatsız etmeyelim, hızlı bir şekilde orayı terk etmek istemiş. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki ağır olun bakalım, durun. Şaşırıyorlar tabi. Buyur Allah'ın Resulü. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bu yanımda bulunan Safiye binti Huyey'dir buyuruyor. Şimdi sahabe efendilerimiz şaşırıyor. Ya Resulallah, biz sizden böyle bir yanlış bir adım, yanlış bir durum beklemiyoruz zaten. Yani niye böyle bir açıklama ihtiyacı duydunuz? İşte bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bu Efendimizin bize merhametindendir, düşkünlüğündendir. Çünkü şeytan bir fitne tohumu atsa insanın gönlüne, Allah Resulü Aleyhisselam'la ilgili haşa içinize bir kurt düşecek.
O vesvese bir müddet sonra sizi artık öyle bir hale getirecek ki ya acaba o gece Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanında gördüğümüz kadın kimdi? Cismi belli olmuyor, el yüzü belli olmuyor. Acaba yanlış bir kimse miydi? Bu ne yapacak? İnsanın bütün böyle ibadetlerinde vesveselenmesine, içine kurt düşmesine vesaire sebep olacak. O yüzden şeytan buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam, kanın insanın damarlarında dolaştığı gibi insanın vücudunda dolaştığını haber veriyor. O yüzden böyle muallakta bir şey bırakmadan her halini Allah Resulü Aleyhisselam net bir şekilde insanlara göstermiş. Net, berrak, hiçbir tartışma yok. Hani şunu diyemez kimse, ya Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatında şöyle birkaç dakika var ki o birkaç dakika karanlık, bilmiyoruz ne yaptığını, neredeydi, kiminle beraber. Öyle bir anı yok Efendimiz Aleyhisselam. Her şey net, her şey berrak. Çünkü vahiy alıyor, vahyin kontrolünde. Rabbimiz ona ne zaman şu durumu izah et, açıkla buyurduysa Efendimiz Aleyhisselam onu hemen açıklamış kardeşlerim. O yüzden bizim Efendimiz Aleyhisselam'ın bu hadisi şerifinden alacağımız ana mesaj şu: şeytanın vesveselerine, bizi tabiri caizse yoldan çıkarabilecek adımlarına karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi sahabe-i kiram efendilerimizle Allah Resulü Aleyhisselam'ın münasebetine bir bakalım. Efendimiz'e ne diyor sahabe? Fedake ummi ve ebi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun diyor. Yani her şeyini, varlığını, canını Efendimiz Aleyhisselam'a teslim etmişler. Efendimiz Aleyhisselam da ashabına o kadar düşkün ki ayet-i kerimede, Tevbe suresinin son ayet-i kerimelerinde Rabbimiz buyuruyor ki Allah size kendi içinizden, bak kendi içinizden, etten, kemikten, duyguları, düşünceleri olan sizin gibi bir insan, sizin içinizden birini peygamber gönderdi. Öyle ki sizin bir sıkıntıya uğramanız ona daha ağır gelir. O bize o kadar düşkün ki Allah Resulü Aleyhisselam. Hani ya Rabbi bana dünyada kasırlar ver, cennetler ver, paralar ver. Dünyaya geldiği andan, dünyayı terk ettiği ana kadar hep ümmetiyle dertlenmiş. Kıyamete kadar gelecek, bütün ümmetini dert edinmiş. Ya Rabbi ben senden ümmetimi istiyorum. Bana ümmetimi bağışla ya Rabbi. Şimdi bu kadar düşkün taraflar olmasına rağmen hiçbir şeyi gizlilikte, muallakta, şüphe uyandıracak bir durumda bırakmamış Allah Resulü Aleyhisselam. Bu bir. İkincisi, şeytanı hafife almamak gerektiğini bu hadis-i şerifte bize Efendimiz Aleyhisselam bildiriyorlar. Neden? Şimdi kardeşlerim düşünelim. Ben şimdi 40 yaşında, 45 yaşında bir kardeşinizim.
Aklım başıma geldi diyelim, 15 yaşındayım. Şimdi 30 senedir şeytanla, nefisle tam bir mücadele içindeyim. 30 yıl. İnsanlık tarihi ne kadar? İşte 2 milyar yıl, 3 milyar yıl, 5 milyar yıl. Yani benim şeytanla mücadeledeki tecrübem 30 yıl. Şeytanın insanla mücadelesindeki tecrübesi milyarlarca yıl. Bizim nerede ne yapacağımızı, hangi konuda nasıl bir hataya düşeceğimizi, tabiri caizse bizi nereden vuracağını şeytan çok iyi biliyor. Hocam biz şimdi Euzu billahi mineşşeytanirracim deyince bu şeytan gitmiyor mu? Ezan Muhammedi okunduğu zaman şeytan oraları terk etmiyor mu? Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim diyoruz. Şeytan, ondan Allah'a sığınıyoruz Cenab-ı Hakk'a. Ezanı duyduğu zaman garip sesler çıkararak buyuruyor Efendimiz. Ezanı duymayacağı yere kadar kaçar. Ama bu şeytan öyle bir şey ki ezan la ilahe illallah dedi mi anında dibimize biter. Euzubillahimineşşeytanirracim deriz. 30 saniye şeytana karşı çok dikkatli olmamız lazım. Ayet-i kerime hatırlayalım. Estağfirullah ve la tettebi'u hutuvati'ş şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Buna benzer birçok ayet-i kerime var. Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. Çünkü şeytan bizi nasıl görüyor? Bizimdeki zaman da ona göre ki doğrusu da odur yani kısıtlı bir zaman. Kıyametin sabahına kadar zamanı var. Ne kadar insanoğlunu aldattı, ne kadar düşmanlık yaptı, onun için kar. <clears throat> Her anı değerlendiriyor şeytan. Efendim bir de bir tehlike daha var kardeşlerim. Şeytanla bizim içimizde bir yapı var ki sürekli işbirliği içerisinde. Nedir o yapı? O bizim nefsimiz. Yani şu iki göğüs kemiğimizin, kaburga kemiğimizin ortasında Efendimiz öyle buyuruyor. Bu nefis engellerden birisi de o. Ve öyle bir şey ki nefisle şeytan sürekli paslaşıyorlar. Şeytan bir takım aldatma, kandırma, ayak oyunlarını tabiri caizse bizim içimizdeki nefsimizle işbirliği yaparak bize tabirimi mazur görün pazarlıyor. Süslü püslü gösteriyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki cehennem nefsin hoşuna giden şeylerle donatılmıştır. Cennet nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle donatılmıştır. Yani biz ne yapacağız? Nefsimize ne kadar muhalefet edersek Rabbimizin o kadar emrine riayet etmiş oluruz. Bu böyledir. Bazen kardeşlerimiz bize gelir sorarlar. Hocam bizde vesveseler var. Bu nefisten mi kaynaklanıyor, şeytandan mı kaynaklanıyor? Bunu bilemiyoruz. Yani hakikaten bazen oluyor. Görüyoruz kardeşimiz abdest alıyor.
Bir defa elini yıkıyor, yetmiyor. 2, 3, 5, 15, 25 bir türlü kalbi kanaat getirmiyor. Veya affedersiniz banyoya giriyor, gusletmesi lazım. İşte bir su dökünüyor, acaba şurada kuru yer kaldı mı, yaş mıydı, kuru mu, saatlerce banyodan çıkamıyor. Şimdi biz bir defa düşmanımızı net bir şekilde belirlemek zorundayız. Nefisten mi geliyor, şeytandan mı geliyor? Bunun farkı nedir? Büyüklerimiz diyorlar ki, eğer bir istek, bir duygu, bir vesvese hep aynı şekilde bize geliyorsa, hiç değişmeden geliyorsa bu nefisten geliyordur. Nefis mesela beni faiz yemem konusunda ısrar ettiriyor bana. O faizi yedirene kadar nefis o isteğinden vazgeçmez. Ama şeytan öyle değildir. Şeytan gelir, önce faiz yediye vesvese verir. Siz eğer faiz yemiyorsanız der ki bu sefer de zinaya kandırmaya çalışır. Şeytan için günahın şekli önemli değildir. Siz bir şekilde günaha düşün, hangi konuda düşerseniz düşün. Ama nefis öyle değil. Nefis istediği şeyden vazgeçmez. Şimdi kökenlerini bilirsek onlarla nasıl mücadele edeceğimizi de ona göre şekillendiririz. Şeytanla ona göre bir mücadelemiz olur. Nefsimizle ona göre bir mücadelemiz olur kardeşlerim. Sadece şu hususları hatırlatayım. Ezan Muhammedi'miz okunuyor. Şimdi bizim nefisten de olsa, şeytandan da olsa kaynaklanan vesveseler. Ya bazen oluyor ki namaza duruyoruz. İkinci rekatta mıyız, üçte miyiz, oturduk mu, kalktık mı bizi tamamen bir bilinçsizlik haline döndürüyor. Veya ne bileyim işte kardeşimizle alakalı sürekli zihnimize böyle aleyhinde bir takım tohumlar ekmeye çalışıyor. Bunlardan kurtuluş yolu nedir hocam? Tamam, böyle bir şey var. Hepimizde oluyor zaman zaman. Nasıl kurtulacağız? Bir, şimdi dilimiz bir defa Rabbimizin zikriyle ıslak olacak. Daima. Yani Allah dedik, La ilahe illallah dedik, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed dedik, La ilahe illallah dedik, kelime-i şehadeti söyledik. Yorulduk mu? O zaman Kur'an-ı Kerim okumaya başlayacağız. Yorulduk mu? Hadis-i şerif okumaya başlayacağız. Yorulduk mu? İlmihale başlayacağız. Yorulduk mu? Bize dünyada ahirette fayda verecek muhabbetler, sohbetler olacak. Sevgi ve saygı olacak. İsar olacak. Kardeşlik duyguları olacak. Kendi nefsim, başkalarının ihtiyaçlarını, beklentilerini onları bize tercih edeceğiz. Bir İsar duygusu bizde hakim olacak. Fedakarlıklar olacak ki biz de kin, nefret, öfke, haset, efendim bu gibi süfli arzular bizi terk etsin kardeşlerim. Bunun da yolu takdir edersiniz ki tevbe kapısını çalmaktan, dua kapısını çalmaktan, zikir ve ibadetlerle, güzel amellerle günahlardan arınıp kalbimizi Rabbimize yönlendirmekten geçer kardeşlerim. Şu ayet-i kerimeyle bitireyim müsaadeniz olursa. Fussilet suremizin 36. ayet-i kerimesi. Yüce Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselam'ı muhatap alarak bütün ümmete, bütün insanlara aslında şöyle bir talimat veriyor. Buyuruyor ki Yüce Rabbimiz, Eğer şeytandan gelen kötü bir düşünce seni ayartmaya çalışırsa hemen Allah'a sığın. Nahl suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur'an okumaya başlayacağın zaman taşlanmış ve kovulmuş şeytanın şerrinden Allah-u Teala'ya sığın. Bir vesvese mi geldi? Hemen Rabbimize sığınacağız. Dua edeceğiz. Ya Rabbi bizi bu sıkıntılardan kurtar. Bizi yüce zatına kul olacak, sevgili Habibine ümmet olacak bir kıvamda yaşat ya Rabbi. İnşallah Rabbimiz bu geçici duygulardan hepimizi kurtaracak. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Onların maddi ve manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Mevlamız bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena.